Merhaba arkadaşlar, bugün 4. sınıf Pasifik Yayınları sayfa 212, 213 ve 216'daki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuza hızla başlıyoruz. Aşağıdaki açıların adlarını örneğe uygun olarak yazınız. Bakın A'da verilen açıyı örnek olarak burada bize ifade etmiş arkadaşlar. Ya yukarıdan aşağıya başlayarak açıyı okuyabiliriz. OMN açısı. Burada sembolle göstermiş. Burada açıklamasını yazmış. Ya da tersten başlayabilirsiniz. NMO açısı diyebilirsiniz. Onu yazmış. Ya da sadece ortadaki açı olarak M açısı olarak isimlendirebiliyoruz açılarımızı dedik. Şimdi B'yi de biz yapalım. PLZ açısı, yani yukarıdan başlayarak yazarsak PLZ açısı diyebiliriz. Açı şapkasının sembolünü de kullanmayı unutmuyoruz. Bunu yazarken de PLZ açısı olarak açıklamasında yazmayı unutmayalım dedik arkadaşlar. Birincisini bu şekilde yazdık. Sonra tersten okursak ZLP olur. O zaman ikinci ismimiz ZLP açısı. Yine sembolü kullandık. Buraya da aynısını ZLP açısı olarak yazmamız gerekiyor arkadaşlar. İfademizi dedik. Son olarak bu açıyı sadece ortadaki açı, yani L açısı olarak ifade edebiliriz. O zaman şöyle L açısı şeklinde bu ifadeyi de üçüncü bir isim olarak koyabiliriz diyoruz. Bu şekilde yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarı ya da sadece ortadaki açı olarak ismini verebiliriz dedik. B şıkkımızı bu şekilde ifade etmiş olduk. C'ye geçelim şimdi. Buradaki ifadeleri sildim. C'ye geçiyorum arkadaşlar, alt kısma doğru. Şimdi burada ya bu soldan başlayıp PZY diyeceğiz ya da YZP diyeceğiz. Bir taraftan başlamamız lazım. Ortadan başlayarak gidemiyoruz arkadaşlar. Ona dikkat ediniz diyoruz. Şimdi yazalım. Bir ismi PZY dedik. PZY açısı, açı şapkasını koyduk. Buraya da yazalım. PZY açısı olarak ismini de ifade etmiş olalım. Ya da tersten başlarsak YZP açısı. O zaman ikinci ismimiz YZP açısı. Buraya da yazıyorum. YZP açısı olarak gelmiş oldu ikinci ismimiz. Son ismimiz sadece ortadaki açı Z açısı. O zaman şöyle Z açısı olarak son ismimizi de açıyı adlandırmamızı da yapmış olduk. Bu şekilde birinci sorumuzu ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza doğru ilerleyelim şimdi. Aşağıda birer kenarları çizilmiş olan açıların diğer kenarlarını da çizerek açılara ad veriniz. Açıları sembol kullanarak yazınız demiş. Hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle biraz daha yukarıya kaydıralım bunu. Evet. Şimdi bu açıları çizmemiz istiyor önce. Çizelim.
Kırmızı kalemimizi aldık. Cetvelimizi de aldığımızda bu açıları çizmiş oluruz. Mesela birinci şeklimizin diğer kolu ışını şu noktadan başlayarak şöyle gelsin arkadaşlar. Bakın böyle bir açı oluşturmamız istenmiş. Bir açının ışınını vermiş, diğerini bizim çizmemiz isteniyor. İkinci de şu noktadan başlayacağız. Şöyle bir açı olsun. Açının ok işaretini yaptım. Diğer üçüncü şeklimize geçtiğimizde onu da şöyle çizelim. Evet. Bunu da çizdim. Buraya geldiğimizde ister şöyle ister böyle ister ters tarafta istediğiniz yöne çizebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da aşağıya doğru çizelim. Bu açımızı. Ve son olarak bu açımız kaldı. Bunu da dik açı olarak gösterebiliriz. Şöyle dik açı gibi çizmiş oldum. Bakın açıların bir ışınları, bir kenarları verilmemiş. Onları bizim çizmemiz istendi. Biz de çizdik. Şimdi açılara isim veriniz demiş. Hemen verelim. Birincisi şurası A noktası. Hemen cetvelden çıkmamız gerekiyor. Evet. Şurası A noktası dedim. Şurası B noktası. Ve şurası da C noktası olsun. Bu açıyı sembolle gösterirsek arkadaşlar ABC açısı olacak şekilde ABC sembolüyle de açı şapkasını kullanmış olacağız diyoruz. ABC açısını bu şekilde ifade edebilirsiniz dedik arkadaşlar. Birinci açımız ya da CBA ya da B açısı olarak 3 ismi var. Bir tanesini yazmanız yeterli olacaktır bu açıları ifade ederken. İkinci şeklimize geçelim. Şurası D olsun. Burası E. Şurası da F olsun. O zaman bu açımızı yazacak olursak D, E, F açısı olarak bu açımızda isim vermiş oldum. Diğer şeklimize geçersek şuraya K diyelim. K diyelim. Burası L olsun. Burası da M olsun. Bu açımızın ismi de KLM açısı şeklinde ifade edilebilir. Hocam M, L, K yazamaz mıyız? Yazabiliriz. 3 tane farklı gösterimi var. Biz bunlardan sadece bir tanesini gösteriyoruz. Sizler daha farklı diğer isimlerini de kullanabilirsiniz. Buraya geçtiğimizde burası R, S ve T olsun. O zaman bu açımızın ismi RST açısı olarak karşımıza gelmiş olur. Buraya geçtiğimizde U, V, ve Y olsun. Bu açımızın ismi de U ve Y açısı olarak karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Açıların bir kenarlarının bir ışınlarını çizdik. İsimlendirip sembolle göstermiş olduk arkadaşlar. Sayfa 212'deki ikinci sorumuz için ve burayı temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. 213'teki üçüncü sorumuza geçtik. Aşağıdaki açılardan hangisinin ölçüsü yanlış tahmin edilmiştir? Şimdi dar açı, dik açı ve geniş açı, doğru açı. 4 tane açı türümüz var. Birinci şeklimize bakarsak arkadaşlar. O açısının ölçüsü 96 derecedir. Bu mümkün mü? Hayır. Neden? Bu bir dar açı. Dar açı 90'dan küçük olan açılara diyoruz. O yüzden buradaki ifade yanlış verilmiş. Bu ifademiz 90 derece, yani bu bir dar açı ifadesi olması gerekirken 96 derece demiş ama buradaki 96 derece değil. O yüzden yanlış tahmin edilen şeklimiz birinci şeklimiz oldu. Cevabımız çıktı ama diğerlerini de bir analiz edelim. K açısının ölçüsü 120 derecedir. Evet, geniş açı 120 derece olabilir. M açısının ölçüsü 90 derecedir. Evet, dik açı 90 derece olabilir. E açısının ölçüsü 180 derece. Bu bir doğru açıdır. 180 derece olabilir. Bu üçü doğru arkadaşlar. Ama birincisi dar açı olması gerekiyor. Orada bir yanlış tahmin söz konusu dedik. Dördüncü soruya geçelim şimdi. Aşağıdaki eşleştirmelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Hemen yazalım arkadaşlar. Kırmızı kalemimizi alalım. Dar açı 86 derece olur. 90'dan küçük olan açılara dar açı diyoruz. O yüzden bu ifademiz doğru grubuna girer arkadaşlar. 86 derece 90'dan küçük bir dereceye sahip. Geniş açı 122 derece. 90 ile 180 arasındaki açılar geniş açıydı. 122 de bu aralıkta olduğu için bu da doğru bir ifade oluşturmuş oldu. Dik açı 99 derece. Hayır. Dik açı kaç derece arkadaşlar? 90 derece olması gerekir. Burada 99 demiş. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Geniş açı 180 derece. Hayır, 180 derece olan doğru açı arkadaşlar. 180'den 90 ile 180 arasında olanlara geniş açı diyoruz. 180'e eşit olan açımız ne olacak arkadaşlar? Doğru açı olması gerekir. Şuraya da yazalım. Doğru açı olacak bu. Doğru açı ölçüsü 180 dereceydi. O yüzden bu ifademiz yanlış olmuş oldu. İki tane doğru, iki tane yanlış karşımıza gelmiş oldu. Dördüncü sorunun cevabı için diyoruz arkadaşlar. Ve alt kısma doğru 5, 6, 7, 8. sorulara doğru geçiyoruz.
Burayı temizledim. Evet, 5, 6, 7 ve 8. soruların noktalı kağıttaki açılara göre cevaplayınız demiş. 5. sorumuzla başlayalım. Açılardan hangisinin ölçüsü 90 dereceden büyüktür? Hemen bakalım. 90 dereceden büyük olanlar arkadaşlar geniş açı ve doğru açı. O yüzden burada iki tane var. O açısı bakın 90 dik açıdan daha büyük, geniş açıya sahip. O yüzden O açısı şöyle sembolle alabiliriz. Virgül. B açısı 180 derece. O da 90'dan büyük. B açısı şeklinde iki tane açımız 90 dereceden büyüktür. Bu ikisini buraya yazmış oldum. O açısı ve B açısı. Altıncı sorumuz. Açılardan hangisi dik açıdır? Dik açı şu sembol, yani tam 90 derece olan K açısı arkadaşlar. O zaman buraya K açısını yazmış oldum diyoruz. Ya bu şekilde açı sembolünü kullanabilirsiniz ya da şu şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. K açısı şeklinde yazıyla da yazabilirsiniz. İkisi de aynı şeye anlamını taşır. 7'ye geçtim. Açılardan hangisi dar açıdır? Dar açı olan, bakın küçük olan açı M açısı dar açıya ait diyoruz. M açısını dar açıya aldık. B açısı kaç derecedir? B açısı arkadaşlar bir doğru açıdır ve ölçüsü 180 derecedir. Derece sembolünü de kullanmayı unutmuyoruz. Bu şekilde 8. soruyu da cevaplandırmış olduk arkadaşlar. Sayfa 213'ü de bitirmiş olduk. Şimdi alt kısma doğru devam edelim. 216'daki açılarla devam ediyoruz arkadaşlar. Sayfa 216'daki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısmına geçtik. Aşağıda ölçüleri verilen açıları çiziniz. Açıları isimlendirip sembol kullanarak yazınız demiş. Hemen yazalım arkadaşlar. Şimdi açıları ölçerken ve çizerken açı ölçer ve gönye yardımı alıyoruz arkadaşlar. Burada çizim örnekleri var. Onları da inceleyerek rahatlıkla çizebilirsiniz. Şimdi birinci şeklimizde 30 derecelik bir açı bizden çizmemiz istenmiş. Hemen cetvelimize alalım. 30 derecelik bir açı çizmiş olalım arkadaşlar. Şimdi 30 derece arkadaşlar. Önce birincide yatay ışınımızı alıyoruz. Sonra açı ölçeri tam şu nokta köşe orta noktası gelecek şekilde ayarladığımızda 30'un geçtiği noktaya doğru bir ışın daha çizdiğimizde yaklaşık şu şekilde bir açı sizin 30 derecelik açınıza karşılık gelmiş olacak arkadaşlar. 50 derece ise yine ışını aldınız. Birinci ışınınızı, bu B'yi çiziyorum şu anda. Sonrasında arkadaşlar 50 derece biraz daha hemen şu şekilde gittiğimizde Bu açımızda 50 dereceye karşılık gelmiş olacaktır. 45 tam köşeden geçerse 45, 45'ten biraz daha büyük olacak şekilde açı ölçer yardımıyla bunu tam net alabilirsiniz diyoruz. 95 ve 130'u da aşağıya çizelim şimdi. Şimdi ışınımızın birincisini aldık yatay olarak. Açı ölçeri buraya koyduk. Biz burada gösteriyoruz. Siz açı ölçer yardımıyla bunları mutlaka tam hangi sayıdan geçtiğini görerek mutlaka çiziniz diyoruz. Biz de yaklaşık çizmeye çalışıyoruz. Tam dik olsa 90 olur arkadaşlar. Şöyle hafiften 90'dan büyük olacak şekilde bir açı geçtiğinde bu açımız 95'i bize ifade etmiş olur diyoruz. 130'a geçtiğimizde ise açımızın önce yatay ışınını çizdik. Sonrasında 130 derece olacak şekilde arkadaşlar, bakın şuradan geçtiğimizde 130 derecelik bir açı oluşturmuş olacağız. Bu şekilde 130'da oluşturmuş olduk. Şimdi bu açıları isim verelim. Hemen isimlerini ifade etmiş olalım. Buradan cetvelden çıktık. Burası öncelikle 30 derecelik bir açıydı. Şuraya 30 yazalım. Karışmasın. Bu açımızın ismi A, B, C açısı olsun. Açıları isimlendirip sembol kullanarak yazınız demiş. Hemen yazalım. A, B, C açısı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde isimlendirmiş olduk. B açısı diyebiliriz sadece. Üçlü de isimlendirebilirsiniz. Sadece köşe noktayı isimlendirip B açısının ölçüsü 30 derecede yazabilirsiniz. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ikinci şeklimiz 50 derecelik bir şekilde. Buna 50 derece yazdım. Burası K, L, M açısı olsun. K, L, M açısı 50 derecelik bir açıya sahip diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sembolle de ifade etmiş oldum. Üçüncü şeklimiz 95 derecelik bir açıydı burası. Bunun ismi de M, L, K olsun arkadaşlar. Gerçi yukarıdakinin aynısı olacak o zaman. Terslerinin ismi olacak. M, L, R olsun. Farklı olsun. Bu açımızda M, L, R açısı şeklinde ifade edilmiş oldu. Son açımız 130 derecelik bir açıydı. Bunun ismi de, dereceyi düzeltelim.
130 derece. Açımızda ne olsun arkadaşlar? R, S, T açısı olsun. Burası da R, S, T açısı 130 derece olarak karşımıza gelmiş oldu. Çizimlerini yapmış olduk arkadaşlar. Birinci sorumuz tamamlandı. Şimdi ikinci sorumuza doğru geçelim. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Şekildeki A açısını açı ölçer ile ölçünüz. A açısıyla aynı ölçüde farklı duruşlarda iki tane açı çiziniz demiş. Şimdi burayı açı ölçerle ölçtüğünüz zaman arkadaşlar burası 110 derecelik ya da 105 derecelik o civarda bir açı olduğunu tespit edeceksiniz. Yaklaşık bu dereceye sahip, siz açı ölçer yardımıyla tam kaç olduğunu net şekilde ifade edebilirsiniz diyoruz. Şimdi demiş ki bize soruda bundan iki tane daha çiz ama farklı duruşta olsun. O zaman bunun yan dönmüş halini çizebiliriz. Nasıl yan dönmüş hali? Bakın bu şekilde verildiyse siz ışının bir tanesini yatayda alırsınız. Diğer kolunu şu şekilde alabilirsiniz. 110 derece olacak şekilde açı ölçeri yan çevirdiniz. Buraya köşeyi koydunuz. 110 derece olacak şekilde şöyle bir ışın çizdiğinizde bu açının aynısını çizmiş olabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Bakın aynısını çizdim ama yan duruyor. Veya ters duruşunu çizelim. Nasıl ters duruşu? Bir tane yatayda ışın aldım. Evet, yatay ışınımızı aldık. Şöyle 110 derece olacak şekilde aşağıya doğru bakan bir açı aldığımızda yine bakın aynısını çizdim ama farklı duruş pozisyonunda diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde A açısıyla aynı ölçüde ama farklı duruşta iki tane açı çizmiş olduk. Bunların da açısını yazmış olalım. Hemen ve çalışmamızı tamamlamış olalım. Burası da 110 derecelik bir açı. Burası da 110 derecelik bir açı olarak iki tane de biz çizmiş olduk arkadaşlar. 216'yı da bu şekilde tamamlamış olduk. Açılarla olan kısmı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız sona erdi. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.